Be like my mama, family, bear children, proud papa, father with your ball in the field. But baby, where's your pass block? Triple coverage in the end zone. I call the shots, I'm the one that scarred you. But stripes do harmonize. Use your body, use your brain, build that body, feed that name. Prove that theory, know your say. Work till glory, end the game like use your body, use your brain, build that body, feed that name. Prove that theory, know your say.
Evet arkadaşlar.
Work till glory, end the game. Green out chow, green out chow, nail the bulls, retrieve the chow. Green out chow, green out chow, nail the bulls, retrieve the chow. Green out chow.
Maça hoş geldiniz. Taraftarlar oyunu gerçekten sabırsızlıkla bekliyor gibi görünüyor.
Evet arkadaşlar. Şimdi oyunun sesini kıstım.
Teknik direktörlerin ve maç başladı.
Bağırma falan olabilir, kusura bakmayın.
Öne doğru vuruyor.
Silva. Oyunu da bayağı
Burada topla iyi bir hareket ve iyi bir pozisyon var.
Çok
Ceza sahasında
Osimhen!
gol oldu.
Osimhen! İşte bu be. Arkadaşlar eğer oyunu oynayanlar varsa yorumlara geçebilir.
İşte top gidiyor. Pozisyonu kaybediyor. Zamanında müdahale. Bir ara pası denemesi.
Yorumları hepiniz patlatın arkadaşlar.
Top kale vuruşu için çizgide.
Osimhen direkt.
Direğe çarpıyor. Derine doğru gönderiyor. Oyunu çok güzel okuyor. Tam zamanında bir müdahale.
Aha. Hadi.
Uzun oynayarak başlatıyor.
Ya ver şu topu ya.
Maçın ilk dakikaları tamamlanırken her iki takımdan da umut verici işaretler geldi.
Sarıyor bu arada. DLS gibi değil, sarı.
Sert bir şut. Golün durdurulamaz olduğunu kanıtlıyor.
Evet, bundan sonra bu videoları çekelim derken ikinci gol.
Tekrar.
Bu video çekelim. Bu videolar çekelim arkadaşlar.
Pozisyonu kaybediyor.
Eğer böyle oyunu oynayanlar varsa biliyorlardır. Şimdi
Topu tutamadı.
Bu kulüp adını Galatasaray, ay pardon.
Defansın arkasına geçebilir. Pozisyonu kaybediyor.
Oyunun kulüpleri zaten.
Ara pası deniyor. Ne mükemmel bir hat-trick.
Oyunun kulübünde Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde şampiyon etmemi istiyorsanız seri haline getirelim. Şampiyon olasıya kadar. Evet, yarın saat 2'de bir video gelecek arkadaşlar. Pusuda bekleyin.
İşte top gidiyor.
Saat 2'de canlarım.
Topu tutamadı. Sağdan ara pas.
Leroy Sané. Fenerbahçe'nin korkulu rüyası.
Birebir de iyi oynuyor.
Leroy Sané tabii ki de arkadaşlar.
Topu tutamadı.
Evet.
Ara pası gönderiyor.
Osimhen.
Skor şu anda 3-0.
Sağ tarafa verdi Barış Alper. Mı? Eren Elmalı mı?
Güzel bilek hareketleri.
Ya DLS gibi değil bu.
Ve top ağlarda.
DLS gibi değil yani arkadaşlar.
Seyirciler çılgına dönmüş olmalı ve haklı olarak da öyle.
Golleri de yorum yapmak istemiyorum. DLS gibi değil yani. 4-0 oldu ilk yarıdan.
Topu ileriye taşıyor.
Sarıyor bu arada.
Pozisyonu kaybediyor.
Vallahi sarıyor. Buradaki rakipleri DLS'nin rakipleriyle kıyaslamak istemiyorum.
Defansın arkasına geçebilir.
DLS'nin rakipleri
Güzel bir temizlik.
çok kolay. DLS oynamak kontrolleri çok kolay ama burada hem sarıyor hem de şey yapıyor.
Bir ara pası denemesi. Gol!
Hem de rakipleri çok zor. Zor dediğim yani şöyle zor. Sarınca Şampiyonlar Ligi'nde güçlü rakip geldi diyelim mesela.
İşte top gidiyor.
Orada güçlü
Pozisyonu kaybediyor. Birebir de iyi oynuyor.
rakibe iki tane gol sallıyorsun.
Defansın arkasına geçebilir.
O da sana iki tane gol sallıyor. Mesela diyelim son 16'dasın. Karşı taraf sana iki tane gol salladı. Sen de iki tane gol salladın. Uzatmalarda penaltılara geçiliyor. Penaltılarda da en azından şey
Saldırıyor. Muhteşem bir kurtarıştı.
penaltılarda en azından canlandırma var. Ama DLS'de yok arkadaşlar.
Ara pası deniyor. Baskı hataya zorladı.
Yani böyle videolar çekelim artık.
O halde taç atışıyla yeniden başlayacağız.
Gözümü görenler çok oldu.
Ara pas. Uzun pas. Zamanında müdahale.
İlk shorts videosu
Güzel blok. Düdük çalındı.
2,5 hafta önce atmıştım.
Devre arasına giriyoruz.
İlk YouTube'a başlandığımda ve beni çok seveceğinizi bilmiyordum arkadaşlar.
Şu anda ikinci yarı başlıyor.
Hepinize yürekten teşekkür ederim.
Ara pasını iletiyor.
Teşekkürlerimi de sunarım arkadaşlar.
İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var. Kaleci tarafından reddedildi.
Sana göre
Direkten döndü.
Yani voley patladı da. Top patladı yani.
O halde taç atışıyla yeniden başlayacağız.
Çat diye ses geldi.
Güzel kurtardı.
Yani bu videoyu izleyen arkadaşlarımızı da hepinize yürekten teşekkürler ediyorum. Like atanlarınız ve abone olmayanlarınız varsa hemen abone ol tuşuna ve like tuşlarına basalım arkadaşlar.
Pozisyonu kaybediyor. Pozisyonu kaybediyor. Ara pası gönderiyor. Kaleciden sansasyonel bir kurtarış.
Ya. Bakın arkadaşlar işte karşı karşıya kaldım mı bunu da şey yapacağız.
İlk 60 dakika geride kalırken temponun biraz düşmeye başladığı görülüyor.
Kurtarabilirsin yani, anladınız mı? Öncekinde zaten nerede şöyle böyle dedi.
Topu tutamadı.
Şöyle böyle dedi de DLS çok güzeldi. Hadi bakalım oynayalım.
Pozisyonu kaybediyor.
Oynayın ileriki zamanlarda DLS'yi nasıl kötülüyorsunuz?
Altın fırsat.
Nasıl kötülüyorsunuz?
Pozisyonu kaybediyor.
Kötülerken aklınıza beni getireceksiniz.
Sert bir şut.
Osimhen!
Evet. Gol, gol.
Kaç kaç? Kaç kaç oldu? 6-0.
Tekrar.
Fener'e bir cevap. El ele.
Pozisyonu kaybediyor. Topu tutamadı.
Bu arada dostluk maçından yapıyorum. Yani arkadaşlar şöyle size bir şey diyeyim ben. Çok seviyorum sizi. Gerçekten bak. Hepiniz benim için ayrı ayrı yerlerimdesiniz. Hepiniz benim kalbimdesiniz.
Bir ara pası denemesi.
Evet.
İçeride mi?
Osimhen de yedi.
Vuruşta çok fazla güç var. Gol, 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 gol.
Onlar en azından tutuyor.
Defansın arkasına geçebilir.
Öbürkünlerde tutmuyordu. DLS'de çok hızlı süre akıntısı vardı arkadaşlar.
Güzel bir ara pası. Pozisyonu kaybediyor.
Hadi be.
Kaleciden harika bir öngörü.
Evet arkadaşlar. Oynayanlar varsa tekrardan yorumlara belirtebilirler arkadaşlar.
Topu tutamadı.
Ben bu oyunun bir de filmlerini seviyorum.
Arapasını iletiyor.
Müziğini de çok seviyorum. Ha, bu arada kaçırdım. Müziğini de çok seviyorum. Müziğini de sevenler varsa yorumlara belirtebilirler arkadaşlar.
Kaleci oyunu yeniden başlatıyor. Pozisyonu kaybediyor.
Yorumları kısacası patlatalım yani.
Birebir de iyi oynuyor.
Çok basit yaptım biliyorum ben de.
Defansın arkasına geçebilir. Oo, çok
Aha, En-Nesyri ilk defa şut çekti.
bir değişiklik yapıyorlar.
En-Nesyri şut çekiyor muydu ya? Allah Allah. Var mısın yarın bu yarışa ya? Allah'ım yarabbim.
Hedef adamı bulmaya çalışıyor.
Ne güzel bir pas bu. Onları tam olarak anlayamadılar. Hakem bugünlük bu kadar dedi.
Ve maçımız da bitti arkadaşlar. Ben de çok yoruldum.
Karşılaştırması inanılmaz. Kaybeden takıma çok yazık.
Sizin için bu videoyu yetiştirdim. Arkadaşlar, ben de çok yoruldum artık. Siz benim için hepiniz ayrı ayrı kalbimdesiniz. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Er ailesi, görüşürüz.